Sen ne diyorsun ya? Bir keresinde demişlerdi. Volkan server'ın en sağlam yanı var bende demişler. Bir girdim. Çar altmış üç level. Çar bomboş. Dedim çarı level kassan item yapsam belki olabilirdi ama şu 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 levelde zor yani. Bak Deskent Atakır Kurian nasıl keyifli oluyor şimdi izleyin. Job şekilden şekile giriyor. Uçarın S T R'li kaç hata var? üç bin üç yüz seksen üç. Kanat yok. Şerif yok. üç bin üç yüz seksen üç. Anti takılı üç bin iki yüz yetmiş iki. Ama çar efsane ötesi ya. Bu çar mükemmel varıyor gider bu çarı da. Kuryan'da da güzel gidiyor. Yalnız hı, aynen zaten çarın itemleri varıyor ya. Donattı. Asas. Evet. Almıyor gibi ama selam veriyor. Kırmaya on beş saniye. Yine denerim, sen doldur. Manamı çekiyor benim de. Kör yedim. Kaç sen kaç, durma. Doldur doldur çabuk. Birleme lazım.
Evet evet. Magisi çekti. Gördüm, gidiyorum ona da o kaçar mı? Süper en son ihtimal. Malice Torment. Evet evet. Sol taraf var. Sik. Aynen. Skill sekti bir de var ya. Not found mu? Evet. Malice attı. Kırma olsaydı teklemiştim. Kırma döndü. Warrior'ı teklesene. Malice at, tekleyeceğim. Malice. Evet. Tamam. Kestim. Adam sekiz bin on K falan yedi ya adam. Kaç K yedi o bende? sekiz bin yedi yüz yirmi üç yemiş. Hmm. Asas aynen. Bu adam sağlam ama bir şey değil mi? Asas var burada. Gel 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 gel. Hazır mısın? Rush tutmuyor ya. Bir, bir on K vuralım dedim de yok ya. At Malice bakayım. Skill'ini gördün mü? Şey efekti gördün mü skill'in? Ha. O daha deminki parti. on K'yı göremiyoruz çünkü adamlar tek yiyor. Hızlıca skill sıfırlayalım.
What can you do for me? I try to find a reason to breathe another day.
Double kill.
Mm, what can you do for me? I'm checking my lost powers to wake up and call your name.
Multi-kill.
Öldük de. Malis olmasaydı onu da keserdim de Malis var. Stamin bitti bir de ucu ucuna.
First kill.
What can you do for me?
Burası Felis. Buradan çıkış yok.
Diamond kill.
K S'ye geliyordu. Bak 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 nasıl K S'ye geliyor.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.